yüz yirmi sekizinci mektup. Bu mektup Hace Mukîme yazılmıştır. Çok yükseklere erişmeyi istemelidir. Ele geçenle doymamak lazım olduğu bildirilmektedir. Kıymetli Hâce Muhammed Mukîm, bu uzakta kalmış olanları unutmayınız. Hatta uzakta sanmayınız. Hadis-i şerifte insan sevdiğiyle birliktedir buyuruldu. Bu yolun ucu çok uzundur. Aranılan sevgili çok yüksektir. Gücümüz, uğraşmamız ise sonsuz olarak azdır. Erişilen konaklar aranılanı andıran serap gibidir. Allah korusun bu konakları yolun sonu sanmaktan, yabancıları aranılan sevgili sanmaktan ve anlaşılabilen şeyleri anlaşılamayan sanarak yarı yolda kalmaktan Allahü Teala'ya sığınırız. Çok yüksekleri aramalı, ele geçenlere bağlanıp kalmamalıdır. Veraların verasını, ötelerin ötesini aramalıdır. Böyle bir istek, böyle çok çalışmak ancak vazife alınan büyüğün kaddesallahu sırrehul aziz teveccühü dilemesiyle elde edilebilir. Onun teveccühü de müridinin ona olan sevgisi, bağlılığı kadar olur. Bu ise Allahü Teala'nın öyle bir nimetidir ki dilediğine verir. Onun ihsanı pek çoktur.